Ben başlıyorum.
Sıfır doğru.
Kaç doğrum var? Oo, çok iyi. İnanılmazsın. İnanılmaz bir taktik bu geliştirmiş. Bir doğrun var. O zaman ben de şöyle yapıyorum.
2. Kaç doğrum var?
Bir doğrun var. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Kaç doğrum var?
1.
Bir doğruya düştü. Tamam, zümrütlerden birisi doğru. Okey.
Kaç doğru?
Sıfır.
O zaman goldlardan biri doğruydu. Emerald olması gerekiyor. Bir emerald, bir gold. Tamam sen de. 2 doğrum var. 2 doğrum var. Benim kaç doğrum var?
Sıfır doğrun var.
Lan nasıl ya?
<laughs>
Abi
Ay, çok eğleniyorum. Kaç doğrum var?
4.
Woohoo! Tamam tamam, bir tanesi bir tanesi, evet.
Abi çok yanlış bir stratejiyle başladığımı düşünüyorum ben ya. Bu ne?
Aa, sıfır doğrun var hala. O zaman
Yanlış. Bir yanlışım var.
ah be, ah be.
Benim kaç doğrum var?
Sıfır. Bir dakika, benim 4 doğrum mu var şu an?
Ya nasıl sıfır lan?
Şu an 4 doğrum mu var benim?
Evet.
<laughs> Rüzgar. Sıfır doğrun var oğlum.
Lan kaç doğrum var?
Bir doğrun var. Bir doğrun var.
Lan her şeyi değiştirdim. Nasıl bileceğim onun neyin doğru olduğunu?
<laughs>
<laughs> Yanlış. Sıra sende.
Şimdi bir dakika, ben buraya ne koymadım? Ben buraya kızıltaş koydum, gold koydum, zümrüt koydum, diamond koydum, koymadım galiba.
Koydun ya Diamond farklı bir şeyden o bence.
Yo, koydum işte. Kaç doğrum var?
5.
Kaç doğrum var? Aa, yat aşağı, yat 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 yat.
Neydi bu ya?